Merhaba arkadaşlar, ben KSF Eren. Bugün sizlerle beraber çakma PlayStation 4 gamepad inceliyoruz.
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go.
Evet arkadaşlar, videonun başından da görmüş olduğunuz gibi çakma bir PlayStation gamepad inceliyoruz. Hemen videomuza geçelim. Normalde orijinal PlayStation 4 kolunda DualShock yazar burada. Bunda DoubleShock yazıyor. Ve de şuralarda bir yerlerde büyük ihtimal Sony logosu vardı diye hatırlıyorum. Daha önce PlayStation 4 kolu kullandım galiba, tam hatırlamıyorum ama yakın zamanda kullanmadım. Bir orijinal olarak Xbox Series 8 kolunu kullanmış olmam lazım, Xbox One. Bugün birazcık deneyimlerimden falan bahsedeceğim. Bir de oyun testi falan yapacağız. Öncelikle ben bu ürünün kutusunu daha önce açtım. Onu baştan bir söyleyeyim. Bir testini falan yaptım. Ürünü nereden aldığımı söylemeyeceğim. Çünkü sponsorluk falan zannedenleriniz olabilir. Bir de zaten dolap üzerinden satın aldım ben bu ürünü. Tabii ki sıfır aldım ama dolap üzerinden kişisel bir satış yapan bir arkadaştan aldım. O yüzden herhangi bir sıkıntı çıktığında benimle alakalı bir sorun olmaması için satış linkini vermeyeceğim maalesef. Ama çok ısrar edenleriniz olursa, o riski göze alacak olanlar olursa Discord sunucumuza gelip bana özelden ulaşabilirsiniz, link isteyebilirsiniz. Her neyse, videomuza geçelim. Öncelikle bir kutusunu az bir şey inceleyelim. Sonradan direkt ürünümüze geçeceğiz zaten. Gördüğünüz gibi burada DoubleShock 4 yazıyor. Altında da wireless controller yazıyor. Yani kablosuz bir gamepad arkadaşlar bu. Bu arada ben bunu bilgisayarda deneyeceğim bugün. Bende PlayStation 4 yok. O yüzden bilgisayar için alacaklar olursa da onlar için güzel bir video olacağına inanıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada marka olarak Bilik yazıyor. Daha öncesinde de ben bir klavye almıştım Bilik marka. Bilik Xiaolong T60 diye. Gayet güzel bir klavye. Yine aynı satıcıdan almıştım. İki ürün satın aldım yani. Gayet iyiydi. Kargolamaları falan da. Arka tarafı bu şekilde. Bu arada şu yapışkan buraya yapışıktı. Onu ben oraya yapıştırdım tekrardan. Böyle ledli medli bir şeyler, bilgiler falan veriyor. Kutuda pek fazla bakılacak şey yok. Sadece şurada ithalatçı firmanın adresi yazıyor. Onun dışında hemen bir kutumuzu açalım. Göstereyim ben size ürünü. Bilgisayara kablosuz bir şekilde bağlanabiliyor bu arada. Onu merak edenler için hemen söyleyeyim yani. Ben kablosuz şekilde kullanıyorum bilgisayarda. Onları da göstereceğim birazdan. Evet, kutusu birazcık dandik. Şöyle hemen bir şarj kablomuz çıkıyor burada. Micro USB.
Göstereyim şöyle. Micro USB, USB 2.0 bir kablomuz çıkıyor. Burada bir ne bu? Kullanım kılavuzu ki kullanım kılavuzu aynen. İşte nasıl takacaksın, şarj edeceksin gibisinden bir şeyler söylüyor burada. Şöyle bir paketleme. Evet. Kolu ilk elimizde aldığımızda hani böyle BİM'lerde falan satılan Polo Smart'lar oluyor ya, onlara benzemiyor. Onlara göre daha kaliteli fakat tabii ki de orijinalinin yerini tutmaz büyük ihtimalle. Şöyle bir sağını solunu inceleyelim. Kolun üstünde hoparlör var. Hoparlörü çalışıyor bu arada. Burada bir touchpad dedikleri bir olay var. Tuş basım hissiyatları gayet güzel bence. Şöyle biraz sesini dinleteyim biraz size. Şu analogda sıkıntı yok fakat şu analogda sanki bir takılma sorunu gibi bir şey sezdim. Şurada biraz şey var böyle. Fiziksel olarak bir takılma var ama oyunun içinde bir şey yapmıyor. Sadece konfor amaçlı bir takılma var burada. Şöyle biraz zor dönüyor şurası şöyle. Ya böyle yapabiliyorsun ama bir zorlanıyor yani şu tarafta. Büyük ihtimal burasıyla alakalı bir sorun. İçini açıp düzeltilebilir büyük ihtimal ama ben yapmayacağım tabii. Bilmediğim için. Burası normal böyle akıyor. Büyük ihtimal bu ürünle alakalı bir sorun bu arada o. Diğerlerinde olmayabilir. Burada bir kulaklık girişi var. Normal şarj girişi burada, micro USB girişi. Arkasında da böyle şeyler yazıyor. Model numarası yazıyor. Wireless controller yazıyor. 800 almış ürün. Burada ürünü kodu yazıyor. Şimdi ben size bilgisayara nasıl bağlayacağınızı anlatayım. Bilgisayarınızda eğer Bluetooth yoksa herhangi bir Bluetooth dongle almanız gerekiyor internet üzerinden. Bluetooth dongle'ı aldığınızda şu iki tuşa basılı tutuyorsunuz ve Bluetooth moduna alıyorsunuz kolu. Şu an ben de zaten bağlandığım için hemen açayım şuradan. Gördüğünüz gibi direkt ışıkları yanmaya başladı. Çünkü bağlandı şu anda bilgisayara. Bir kere bağladıktan sonra açtığınızda direkt zaten kendi bağlanıyor. Daha bağlamamıza gerek kalmıyor. Bu şekilde direkt bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz bu arada. Herhangi bir program falan indirmeye gerek duymuyor. Ben videolarını izlemiştim. Bir program falan indiriyorlardı. Öyle aktif ediyorlardı kolu. Fakat ben direkt aktif oldu. Ben de anlamadım. Kolla alakalı da olabilir. Direkt bütün tuşları aktif olarak çalışıyor. Titreşim falan da çalışıyor.
Işığın ayarlanmanız için o programını indirmeniz lazım ama. Oyundan oyuna ışığı değişiyor bu arada. Forza Horizon 4'e girdiğimde bu ışık mavi oluyor. Şu anda beyaz yanıyor burası. Şimdi isterseniz bir Forza Horizon'ı açayım. Bir oyun testi yapalım. Bakalım gecikme var mı falan. Onun öncesinde de şuradaki şeyini ben bir çıkarayım şurayı. Normalde çıkarmıyorum ama ondan rahatsız olacak olanlar olabilir. Videoda çıkartayım dedim. Çıkarmadım burayı. Şimdi sizlerle beraber çıkartıyorum. Hadi bismillah.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Hadi bakalım, hayırlı olsun. O zaman oyun testimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Forza Horizon 4'e girdik. Işığı mavi oldu kendi kendine. Kendi kendine oluyor bu. Şöyle hemen sürüş testimize bir başlayalım. Böyle gördüğünüz gibi hiçbir ayar yapmadan, hiçbir program falan yüklemeden çalışıyor şu anda. Şuradan gaz falan normal olduğu gibi. Şuradan neydi onun ismi? El freni. Supra sürüyoruz bu arada. Supracılar yorumlara gelsin. Biraz dandik sürdüm ama. Kol titriyor bu arada şu anda. Tek sıkıntı kol titrerken böyle değişik bir ses çıkarıyor. Yani tam anlamadım ben de. Hani motorların döndüğünün sesi falan geliyor. Bu arada gecikme falan yok denecek kadar az. Hatta ben hissetmiyorum bile gecikme olduğunu. Bayağı iyi. Yani Bluetooth dongle'la bir şey olabilir mi? Hani Bluetooth dongle'ın kalitesiyle bir alakalı olabilir mi bilmiyorum ama gerçekten çok fiyat performans bir ürün. Bu arada fiyatı da 379 lira olması lazım. Hepsi burada mı? Trendyol'da mı? Yani satılan ürünle karıştırmayın. O Polo Smart. O Polo Smart bence bundan daha iyi değildir. Bu daha iyidir diye düşünüyorum. Yani malzeme kalitesi olarak falan gayet iyi. Ben beğendim. Eğer hor kullanmazsanız Gayet gideri var yani. Allah'ın izniyle bozulmaz hor kullanmazsanız. Ben böyle sessiz sakin bir şekilde araba yarışımı da oynarım, PES'imi de oynarım. Zaten genellikle PES oynamak için aldım. Klavyeden biraz zor oluyor. Normalde gamepad'ci değilim bu arada. Bilgisayarcı olduğum için klavye mouse benim için her zaman daha iyi tabii ki de. Ama böyle PES gibi oyunlarda falan lazım oluyor harbiden de. Öne geçiriyor yani bir tık. Onun dışında böyle titreşim motorunun ses gelmesi dışında herhangi bir sıkıntı göremedim. Şu bir de analogdan dolayı bir sıkıntı. Ama şöyle gördüğünüz gibi çalışıyor analog takılsa da. Büyük ihtimalle fiziksel bir şey oldu orada. Yani parça yerine oturmadı veya bir şey sıkışmış olabilir. O bana gelen ürünle alakalı büyük ihtimal. Zaten sıfırdı. Sıfır burası falan hani jelatinliydi yani. Sıfır olduğu belli oluyordu. Fabrika hatası bir sıkıntı olmuş büyük ihtimal. Değer mi bu paraya derseniz bence gayet de değer. Çünkü PlayStation'ın orijinal kolları olmuş 1502 milyar. O kadar para bir gamepad'e verecek durumunuz yoksa benim gibi. Ya da işte gamepad'ci değilsiniz, arada bir PES FIFA falan atacaksınız. Gayet gideri var bence, öneririm ben. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Böyle içeriklerin devamını istiyorsanız abone olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bekliyorum veya özel olarak sormak isterseniz de videonun hakkında kısmında Discord sunucumuz bulunuyor. İsterseniz sunucunun genel kısmına, isterseniz de çarptık. İsterseniz de DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince Discord üzerinden aktif olmaya çalışıyorum. Gayet akıcı bir şekilde oynuyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.